Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bugün korkutucu bir oyun oynuyoruz. Rulet oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi karşınızda bir oyuncu olacak. Gerçek oyuncu değil, bot bir oyuncu ama gerçekten gerçekmiş gibi hissedeceksiniz ve gerçekten çok gerici ve güzel bir oyun olacak. Görüyorsunuz mermiler, pompalı tüfeklerin mermileri yağıyor. O zaman lafı hiç uzatmadan oyuna geçiyorum. Bir bölümlük bir oyun, daha devam gelmeyecek. O zaman hadi bakalım geçelim. Buradan kaçmalıyım. Hadi bakalım. Kapıyı açtım arkadaşlar. Hop. Ne oluyor aşağıda? Müziği kapattım bu arada. Ee, arkada benim de müziklerim olduğu için karışıyor. Vurdum. Evet. Hoş geldin dostum. Burada gördüğünüz gibi korkutucu bir arkadaşımız var. Onunla birlikte savaşacağız. Önce benden ismimi istiyor. Hemen bir Bereke yazalım. Şöyle Bereke yazdım. Enter dedim. Artık benim ismim burada. üç tane şansımız var arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için anlatayım. üç tane şansımız var. Ah, bir dolu iki boş. Bakın kırmızılar dolu iki, e, maviler boş. Şu anda bir dolu iki boş mermi var. Biz birbirimize sıkıyoruz arkadaşlar. Kim ölürse o kaybediyor. Kim kazanırsa o kazanıyor. Zaten siz de benimle birlikte anlayacaksınız. Bakın kendi işte fişeğine vurursan creepy sırası sana atlar. Anladınız mı? Mesela şimdi bu adama sıkmak istiyorum ben. Bir dolu bir boş vardı. Boş çıktı. Abi. Şimdi dolu çıkacak. Bana sıkacak. Aa, o da boş çıktı. Vallahi şimdi bu dolu. Mesela şimdi bu dolu arkadaşlar. Hop. Bye bye. Gördünüz mü? Olay bu arkadaşlar. Oyunun olayı bu. Sonra burada can var. Canı gidiyor. Gittikçe de ben turu kazanıyorum. Gittikçe ben turu kazanıyorum. üç dolu iki boş var. Tamam. Aşağıda yazıyor zaten. Hadi bakalım. Şu anda sıra bende. Daha sonra böyle kendimize materyaller verecekler. Ee, üç dolu. üç doluysa kesin doludur bak. Kesin dolu olması lazım. Aynen öyle. Bu turu kazandım. Çok güzel. Bu turu kazandım. Şimdi ikinci turdayız arkadaşlar. Bu tur çok kolay kazandık. Hadi bunu biraz daha ilginç hale getirelim dedi. Onu da malzemeler verecek. Şimdi bu şekilde izleyeceksiniz şimdi. İki eşya koyma hakkım var. Bakalım ne gelecek bize. Bu arkadaşlar bıçağın e, başını keserek daha fazla can götürüyor. Bu da e, Mer içinde hangi merminin olduğunu gösteriyor. Boş mu dolu mu? Bir dolu bir boş. Ben abi direkt şansımı kullanayım mı? Kullanayım mı? Bu içecek de e, mermiyi atıyor dışarı hiç kullanmadan. Arkadaşlar bu bence bakılacak bir mermi. Bakıp buna yaparsam boş. Boş. Tekrar kendime sıkıyorum arkadaşlar. Kullandım hakkımı. Zaten anlarsınız oyunu oynadıkça bir kere. Tamam. Bu boştu. Şimdi tekrardan sıra bende. Ama bu sefer iki hasar verir diyor. Görüyor musunuz? Bakın kestim. Şu anda iki hasarı gidecek adamın. Vurdum. Bakın şimdi daha demin bir gidiyordu ya, şimdi iki gidecek. İzleyin arkadaşlar canını. iki gitti, gördünüz mü? Bıçak bu işe yarıyor. Bu çok güzel bir şey. Daha sonra kelepçe falan geliyor. Kelepçe ile birlikte seni kilitliyor. İki tur boyunca oynayamıyorsun. Tekrardan yeni kutular geldi bakalım. Hadi bakalım. Yine bu güzel. Bu ne? Bu normal başka bir şey. Kelepçe. Tamam. Kelepçeyle bu adamı direkt indirebilirim. İki dolu bir boş. Tamamdır. Hadi bakalım. İki dolu bir boş olduysa eğer bence bu doludur abi. Bak ben bunun dolu olduğunu inanıyorum. Aha boşmuş. Hayır, hayır, hayır. Gerizekalı bu. Doluydu bu. Bak mermiyi boşalttı içecek içerek. E mermiler gitti. Sıkmadı ki bana bu. Tur bitti arkadaşlar. Salak bu ha. Turu bitirdi adam. Arkadaşlar salak olduğu için baştan devam ediyoruz. Bu içecek de işte içindeki mermiyi atıyor arkadaşlar. Oo, tam istediğim bak. Şu e, üç dolu iki boş, tamam. En sevdiğim şey bakın bu büyüteçle. Büyüteç şimdi kullanıyorum. İnşallah doldur. Çok güzel, çok güzel. Çok eğleneceğiz şimdi. Kelepçeyi de takalım. Şimdi sen bir tak bakalım kelepçeni. Bıçağımızı da alalım. Keselim arkadaşlar, keselim. Bu arkadaşın da bu tur canı gitti. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bir sonraki maçlarda. Hiç canım gitmiyor, görüyor musunuz? Bir, bir, bir önceki şeyde oynadım. Videoya girmeden önce gayet profesyonel. Şimdi bundan sonra kablo kesme diye bir şey gelecek. Kabloyu kestiğinde canı fullenebilir tekrardan. O çok gıcık verici bir şey. Son mücadeleye geldik diyor. Buradan çıkmaya çalışıyoruz şu anda ama bu adam bizi çıkartmıyor. Hadi bakalım. Zaten oyunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Bence oyun çok eğlenceli bir oyun. Hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle makaslar geldi artık. Makaslarla birlikte strateji yaparsanız eğer bu oyunda çok hızlı bir şekilde bunlar can şeyleri, can yerlerini keserlerse her şey gidiyor arkadaşlar. Tekrardan baştan başlıyorsunuz. Oo, kişi başı dört eşya. Çok güzel. İstediğim gibi. Sigara bu arada can veriyor.
Yes. İki tane can vericimiz var. Bir tane şeyimiz var. Bir büyütecimiz var. Bir tane. Bir, bo bir dolu iki boş. Hmm, ben bunun içine bakayım arkadaşlar. Ben bununla bir şansımı kullanayım. Boş. Tamam. Tamam. Sorun değil. Bundan sonrası kesin dolu bu arada. Değilse zaten bittik biz. Burada gördüğünüz gibi daha fazla canımız var. Bu değilse bittik bu arada. Çok büyük sıkıntıya girerim. Büyük ihtimal bu ama ya. Başka da kullanacak bir şeyim kalmadı. Hadi. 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 Yes. İki canı gitti. İki canı gitti şimdiden gördüğünüz gibi. Oh be. Onda da bıçak var yalnız. Şu anda kaçtı? İki dolu bir boş muydu? Aynı. Yo. Bir dolu iki boş muydu? Hatırlayamadım. Hayır. Yalnız bakın sigara içti adam, canını tekrardan yükseltti daha demin gördüğünüz gibi. Kendine sıktı. Patlamadı. O zaman bitti tur şimdi, tamam. Hadi lütfen, hadi ya, hadi hadi. Ah, çıkmadı o. Oha, kaç bu? İki. Aa, altta yazmadı bu sefer. Altta yazmadı, göremedim. Göremedim. Ne yapacağım? Bakacağım. Maalesef bakmak zorundayım. Altta yazmadı. Dolu. Tamam. Şöyle yapalım. Önce ben seni bir sigara, aman sigara demiş, kelepçeleyeyim. Sonra ben sana bir sıkayım kardeşim. Tamam mı? Görüşürüz. Sonra ikincide de aklımda bir fikir var. Riske gireceğim biliyorum ama şöyle bir fikrim var. Şanslarımı zorlayıp denemek istiyorum. Bir tane daha kullanacağım abi. Çok güzel. Çok güzel. Ee, hemen kullanalım yine. Bu arkadaş hareket edemiyor kelepçesi olduğu için. Canları gittikçe gidiyor. Benim bir tane bile canım gitmemişken hala ben kazanmaya devam ediyorum. İçindeki mermiyi atacak şimdi. Boş mermiyi attı salak. Ah, bana kelepçe taktı gördüğünüz gibi. Yine boş mermiyi attı. Ka- Aa, dolu mermiler kaldı. Hayır. Eğer şunu keserse şuradaki silahı, şey bıçağı pardon. Aa, kesti. Dolu mermiler kaldı. Bu sefer canımız gidecek arkadaşlar işte. Hadi geçmiş olsun. Pat. İlk defa canımız gitti. Kalp masajıyla geri geldik. Sorun değil dostum. Şöyle yapalım. Hemen kelepçemiz artık çıkmıyor. Devam edecek bize sıkmaya. Umarım boştur. Oh, boşmuş. Tamamdır. Kelepçemiz açıldı. Şimdi ben bir sigara içeyim. Sağlığım yerine gelsin.
Şimdi bu herif çünkü ne yapacağı belli olmaz bunun. Şu anda büyük ihtimalle boş kaldı. Kalmadıysa da ben yine de buna sıkacağım abi ya. Şans şanstır. Kaybedeceğim bir şey yok. Son mermi çünkü bu. Oh, çok şükür. Çok şükür ki artık bunun ipi kesiliyor. Bakın. Şimdi bunu adamın ipi, ipini kesecekler. Kestiler abi şimdi. Şu anda canı gitti bu adamın. Sonsuza kadar yaşayacak gibi duruyor. İnşallah öyle olmaz bakalım. Kendine sıktı. Ne oldu? Mermiler devam mı ediyor? Nasıl? Ha, bitmesi lazım artık. Saatlerdir neyi? Hadi artık istediğim gelsin. Tamam. Bir tane bir tane şey. Oh, çok şükür. Şu içecekler hiçbir işe yaramıyor ya. iki üç dolu iki boş. üç dolu iki boş. üç dolu iki boş. Kesin dolu bu. Kesin dolu bu. Bu dolu değilse boşuna kullandık. Boşuna kullandık. Yes, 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 yes. Oyun bitti. Oyun bitti. Finish. Artık oyun bitti arkadaşlar. Buna da sıktığım gibi oyunu bitiriyorum. Geçmiş olsun. Görüşmek üzere sonraki yarışlarda. Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Artık geri dönüşü olmayacağına göre kazanan biz olduk. Evet, geri geliyor şu anda. Geri geliyor, geri geliyor. Ve bize bir çanta uzatıyor. Beni yendiğin için diyor, sana bir para vereceğim diyor. Klikslerini açıyorum. Açtım. Evet, dolarlar, dolarlar, dolarlar. Çantanın içinde dolarlar var arkadaşlar. Zenginiz artık gördüğünüz gibi. Paramızı da kazandık. Ölmeden de devam ettik. Evet, artık ailemizin yanına dönüyoruz. Pompalımız ve paralarımızla birlikte. Çok güzel grafikli bir oyun yapmışlar. Gerçekten çok beğendim oyunu. Şimdi yapılan atış on, çıkarılan fişek yirmi üç. Ee, gördüğünüz gibi içilen sigara iki, içilen bira sıfır, hiç içmemiş içecek atmayı. Toplam miktar altmış dokuz bin beş yüz altmış. Yes. Space'e basalım bakalım şöyle bir. Çıktık buradan. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir videoydu. Böyle bir tane ruletli bir video yapmak istedim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bence bu çok güzel, eğlenceli bir video oldu. Hepinize çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.